Evet sevgili arkadaşlar, ee, burada iki tür cinsi çaprazlayarak yaptığımız, e, ortaya çıkardığımız Plymouth ve e, Çil tavuktan ortaya çıkan yeni bir nesil. Bunlar şu anda elimdeki gördüğünüz gibi e, çok bu horoz dünyasında geçerliliği olan hayvanlar. E, tipi, fiziği, duruşu, kafa yapısı, pençeleri, ayak pençeleri ve kanat yapısı. Bunlarla ilgili olarak e, en iyisini üretmeye çalışıyorum. Bu çok e, güzel bir uğraş, çok güzel bir hobi. Bunları ben zevk ve keyifle üretiyorum ve büyütüyorum. Bu hayvanlar aynı kedi, köpek, evcil hayvanlar gibi ev ortamında büyütülebilir, bakılabilir, beslenebilir. Ben e, bu konuda herkese tavsiyede bulunabilirim. Amerika'da adamlar biliyorsunuz ördek yetiştiriyorlar, domuz gezdiriyorlar. Ama tabii bu tür hayvanlar çok güzel hayvanlar. Sizinle iletişim kurabiliyorlar. Tabii şu anda biraz e, örseliyoruz onu ama yapacak bir şey yok. Biz de onu seviyoruz. Pençelerini görüyorsunuz, ayak pençelerini.